Ama pas başarılı değil. Arda araya giren oyuncuydu ki daha öncesinde o pası aktarabilse de oyuncu. Bu arada riskli hareket. Kaleci kalesini terk etti. Devamında Muhammed Ali, top ağlarda gol! 79. dakika, büyük hata. Büyük hatayı affetmiyor Muhammed Ali ve Anagold 24 Erzincanspor 1-0 öne geçiyor. Kars 36 Spor deplasmanında 79. dakika. Büyük hata. Savunma ile kaleci arasındaki anlaşmazlık sonrası Muhammed Ali araya girdi, topu kazandı ve topu ağlara göndermeyi başardı. Hata ekranlara geliyor peş peşe. Burada bir anlaşmazlık. Muhammed Ali çok akıllıca araya girdi. Devamında topu boş ağlara gönderiyor. Pozisyon tekrar tekrar ekranlara geliyor. Oyuna sonradan girmişti Muhammed Ali.